Bu arada yine notification ve maille taciz olayları %5000 devam ediyor abi. Firmaların. Ya çok bariz. Yani hiç kimsenin ne alışveriş yaptığı ne şey, hiçbir şey yapmadığımız çok bariz belli bu arada. Evet, bildirimler falan, Vodafone'un ben bildirimleri falan kapattım da ya bugün bir taksi yazdım, attı, mesaj attı bana. Bir taksi yani. Ben bu herifleri 2 yıl önce, 3 yıl önce kullandım en son. Ya ben o herifin hala ayakta kaldığını düşünmüyordum. Öyle diyeyim. Ya şoka uğradım. Artık herkes şey yani, bayağı bildiğim para bitmiş. Çok bariz bir şekilde para bitmiş. Herkes şu anda şey, derdo modunda. Getir dahil olasın. Zaten Getir'in yapımcısı değil mi o? Ha, bildirim. Ya herifler dediğim gibi yani satış yapmıyor. Hiç kimse satış yapmıyor. Yani o kadar satış yapmıyor ki Elden Ring'i konuşuyoruz. Yani işte ben bu merch'in yurt içiyle tekrar konuştum ya. Yurt içiyle şey yapıyoruz şimdi, yurt içi. Buradaki yurt içi çok iyi çalışıyor Allah için yani. Merch'ler çok hızlı, füze gibi geliyor. Abi merch'in şeyle konuştuğumda yurt içiyle, yurt içi daha doğrusu merch başlamadan beni aradı. Bu aralar kargo gönderecek misiniz diye. Ki bir kargo şirketinin seni araması çok garip bir durum açıkçası. Daha doğrusu beni araması çok garip. Hani ben hani yine yüklü miktarda ürün çıkıyorum evet, ama hani 3 ayda bir çıkıyorum onu. Evet. Yani o biraz mesela şey olmuştu. Ondan sonra oraya gidince de hani ürünleri bırakırken de böyle hani şey küçük bir şey yapıyoruz böyle hani havadan sudan konuşuyoruz. Şey dedi bayağı bildiğin hani kimse kargo, yani kargo gelmiyor, kargo gitmiyor. Ya o da bayağı bildiğin şeyin özeti aslında. Yani ülkede ürün alan, ürün satan yok. Hani yurt içi kargoda ürün alan ve ürün gidiyor, ürün geliyor durumu durduysa bayağı bildiğin ölmüş demek yani. Yurt içi kargo çünkü en büyük kargo abi bu heriflerin de sonunda. Ya o kadar durmuş ki mesela şey vardı. Bir yurt içi kargoyla da konuştuk geçenlerde. Şeyde bu benim, ben bu merch'i biliyorsunuz ben paketliyorum. Ütü paketini falan ben yapıyorum abi. <clears throat> Ben bazen gidemediğimde hani size geç gelmesin diye bir yurt içi oradaki oranın yakınındaki bir tane ütü paketçideki yurt içi kargo ile konuştum. Adam şey dedi. Siz bize hani malları bırakın. Hani böyle hani her bedenden 3-5 tane bırakın. Ürün siz bize Excel gönderin. Hani şeyin Excel'ini gönderin. Hani ben kargo bilgileri veya şey referans bilgisi var. O referans bilgisi ve bedeni gönderin, biz toparlarız dedi. Biz yani paketler ve göndeririz dedi. Yurt içi kargo bu. Hani paket kargo işini yapacak. Adamlar yani o derece iş yapmıyorlar. İş istiyor yani. Bir adamın iş istemesi yani çok garibime gitti. Ve bunu istediler yani.
Evet, şok oldum. Ya açık ve net bir şekilde şok oldum. Ha, benim işime gelir. Ben gidemediğimde. Yani bayağı bayağı bildiğin hani adamlar harbiden hani şey. Ay çok garibime gitti açıkçası. Yani o konuşma inanılmaz garibime gitti benim.